Arkadaşlar merhaba. Eee, bugün sizlere AutoCAD'de ölçekli bir şekilde nasıl çıktı alacağınızı göstereceğim. Bu hafta teslimlerimizde vesaire hocalarımızın bize verdikleri böyle standart ölçüler vardır. Örnek veriyorum işte bir bölü iki yüz, bir bölü on, bir bölü yirmi gibi. Eee, ölçeksiz çalışmak bizim için sıkıntı oluşturabilir. Çünkü bazı hocalar vesaire ölçeksiz çalıştığınız zaman puan kırıyor vesaire. Eee, o yüzden de ölçekli bir şekilde bugün çıktı almayı anlatacağım. Ve AutoCAD'i açıyorum. AutoCAD'de önümde bir proje var. Eee, benim bu projeden alabilmek için kontrol P tuşuna basıyorum. kontrol P tuşuna basmanıza gerek yok. İsterseniz şuradaki yazıcı tuşuna da basabilirsiniz direkt. İlk defa yapıyorsanız sizde bu şekildedir. Eee, o yüzden şuna tıklayacaksınız. Buradaki yandaki bölümü de açacaksınız. Sonra Page Setup. Buna, buna işimiz yok. Printer Plotter. Ben High Quality Print seçiyorum. Çünkü e, çizgilerimin kalitesini yüksek yapıyor. Plan boyamada vesaire sıkıntı yaşamıyorum. Ondan sonra kağıdımın boyutu. Örnek veriyorum, benim kağıdımın boyutu ne olsun? I S O A üç olsun. Ondan sonra e, Fit to Paper. Paper'la işimiz yok. E, bu kağıda sığdır demek. Ölçüsüz bir şekilde genişletiyor. Bunu kapatıyorum. Ondan sonra e, bizim belirli ölçülerimiz var. AutoCAD'in çalışma dosyamıza göre verdiği ölçüleri var. Ben size e, bunu kolayca anlayın diye bir P D F dosyası hazırladım şu şekilde rehber. E, Burada az önce girişte anlattığım kısımları değiniyor vesaire. Heh. Bizim bu kısmımız bizim e, P D F'imizin e, oraya atacağımız planın ölçeğini anlatıyor. Şimdi geliyoruz. Burada mil- milimetre ise ben milimetre çalışmıyorum. E, siz milimetre çalışıyorsanız milimetre kısmına bakın. Santimetrede çalışıyorum ben. E, şimdi santimetre kısmına geldim. Bakın. Mesela hocam benden ne istemiş e, olsun? bir bölü elli ölçek istemiş olsun. Tamam mı? Ben bir bölü elli ölçekte çıktı alabilmek için ya da bir bölü on mu? Heh, bir bölü on diyelim. Ben bir bölü on ölçekte bir çıktı alabilmek için şuraya on yazmam gerekecek. Yani bu şekilde. Ben e, eğer bir bölü yüz ölçekte bir çıktı almak istiyorsam bir bölü on yazmam gerekiyor şuraya. Yazdım. Ondan sonra Center the plot dedim. Bu işte kağıdın merkezine yerleştir. Burada Display, e, display seçeneği var. Window. Bu şekilde geldim. Heh. Bir de layer'larımın renginin mesela renkli çalıştıysanız, açık mavi çalıştıysanız işte onun açık mavi gözükmemesi için monokrom seçeneğini seçiyorsunuz ki siyah oluyor çizgileriniz. Şimdi preview, ön, görün, e, ön görünüme bakalım. Bu şekilde. Yani ölçekli bir şekilde çıktı almak aslında bu kadar kolay. Dikkat etmeniz gereken noktalar şunlar. İşte, e, örnek veriyorum. Ben bir bölü yüz için onda birini yani bir, e, bir iki nokta on şeklinde yazacağım. Ya da örnek veriyorum. E, bir bölü beş yüz için bir sıfır sileceğim ve bir bölü elli yazacağım. Yani çünkü e, bize burada milimetre ölçeğinde verdiği için AutoCAD ve sadece milimetre ve inç ölçeğinde verdiği için e, biz bir bölü on üzerinde çalışıyoruz eğer santimetrede çalışacaksak. Ha, eğer siz milimetrede çalışıyorsanız e, bakın bir bölü beş için oraya direkt bir bölü beş yazacaksınız. bir bölü on için oraya direkt bir bölü on yazacaksınız ama çizimlerinizin ölçüsü milimetrikse, yani örnek veriyorum siz e, işte santimetre cinsinden değil de planınızı milimetre cinsinden çiziyorsanız ancak o şekilde yapabilirsiniz. Ki çoğunuz yüksek ihtimal santimetre kullandığı için buradaki birim santimetre cetvelini kullanmanız gerekiyor. Ve e, bir bölü iki bin ölçekte almak istiyorsanız bir bölü iki yüz yazacaksınız oraya. Şuraya iki yüz yazacağız. Örnek veriyorum. Preview diyelim. İşte bizim planımızın bir bölü iki bin ölçekteki gösterimi. Ondan sonra bakalım. Ee, bir bölü iki yüz olsun. Bizim bir bölü iki yüz için buradan bir sıfırı sileceğiz. Bakın. Bu bizim bir bölü iki yüz ölçekteki gösterimimiz. bir bölü yirmi ölçek içinde oradaki sıfırı sildik. Preview dedik. Bakın kağıda sığmadı. Çünkü bir bölü yirmi ölçek gerçekten e, bayağı büyük bir ölçek. Ee, şöyle yapalım. Bakalım başka. Ve bir bölü beş yüz var. bir bölü beş yüz yapalım şimdi. bir bölü beş yüz için ne yapıyoruz? Bakın beş yüzden bir sıfırı sildim. Şuraya yazdım. Preview dedim. Bakın bir bölü beş yüz. Ee, ölçekli bir şekilde çıktı almak aslında bu kadar basit yani. Ee, onun dışında değineceğim kısımlar P D F üzerinden anlatayım. Ee, işte burada bizim kağıdımızın boyutunu seçiyoruz. Ve buradan Windows, biz normalde size display seçeneğidir. Siz bunu Windows yapıp o içine almak istediğiniz kısmı orada belirtiyorsunuz. Center the plot, merkeze yerleştir seçtiğiniz görseli. Ee, onun dışında başka ne yapabiliriz? Heh. Şimdi bu ön izleme. Biz preview'a basıyoruz ön izleme ama kaydetmedik. Kaydetmek için OK'a basmamız lazım memnunsak. Sonra burada Portrait and Landscape diye bir tane seçenek var. Portrait görselimizi dikey bir şekilde, yani seçtiğimiz mesela örnek veriyorum dikdörtgen, e, bir şey kağıda sığmıyorsa onu dikey şekilde yapıyoruz. Dikey şekilde pozisyonda sığıyorsa dikey şekilde yerleştiriyor. Yatay pozisyonda yerleşiyorsa yatay şekilde yerleştiriyor. Ve monokrom, burada birkaç tane daha seçenek var. Bizim, e, çizgilerimizin, layer'larımızın renklerini belirliyor. Yani onun dışında anlatabileceğim pek bir şey yok. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin. E, ben bu, e, P D F'in linkini aşağıda paylaşacağım sizlerle. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.